I'm in Samsun. Can you see the colors? Merhaba dostlar. Peki sıfattan nasıl zarf yapılır? Mesela happy, mutlu. Happily, mutlu bir şekilde. Şimdi zihnimiz, our brain likes to overgeneralize or generalize and close files. Zihnimiz genelleme yapıp dosya kapatmayı sever. But sometimes it happens overgeneralization. Fakat bu bazen aşırı genelleme olur. Happy, happily olur. Peki friendly, zarf mı friendly? Değil. Sıfat. Değil mi? L'ye var diye sonunda zarf olmuyor. Peki onu nasıl zarf yapacağım? I was talking in a friendly way şeklinde. Yani arkadaşça konuşuyordum. Dostane bir tarzda konuşuyordum şeklinde. Peki her zaman sıfattan zarf yapmak için L'ye mi kullanırız? Yok. Bazı zarfların, bazı sıfatların zarf hali de aynıdır. Ne gibi? Efendime söyleyeyim. Fast mesela. Fast diye bir kelime var ama çok nadir kullanılıyor. Sözlükte var ama günlük yaşamda fast diyoruz. Yani I have a fast car. Benim hızlı bir arabam var. I like to drive it fast. Onu hızlı bir şekilde sürmeyi severim. Bazı sıfatları da L'ye eklediğiniz zaman ne oluyor arkadaşlar? Başka bir şey oluyor. Late, geç kalmış. Lately deyince değil mi insan onun zarf olmasını bekliyor. Ama lately son zamanlarda demek. Yani rules are good but they don't work all the time. Kurallar iyidir ama her zaman çalışmazlar. Her şeyi kapsamazlar. Buna hazır olalım.